Merhaba sevgili dostlarım, yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Luna eridi gitti. Yani yatırımcısını son derece üzdü. Peki Luna dolandırdı mı insanları? Bu soru çok soruluyor. Luna'yı şurada Binance'da arattığımız zaman ne yazık ki çıkmıyor. Tamamen delist olmuş durumda. Gördüğünüz gibi şu anda hatta piyasa artık yükselişe mi geçti? Artık yavaş yavaş, hatta daha da hızlı bir şekilde yeşil olarak görüyoruz. Ama Luna'yı arattığımız zaman ne yazık ki Binance'da göremiyoruz. Peki elinizde Luna varsa bunu nasıl diğer borsalara, yani diğer borsalara derken arkadaşlar dün birkaç kişi bana yorum yaptı. Hocam diğer borsalara derken aynı uygulama içinde mi? Komik derecede yorumlar geldi arkadaşlar. Diğer borsalar demek farklı borsalara. Şimdi eğer siz Luna aldıysanız muhtemelen cüzdanınızın en alt kısmında görünecektir. Çünkü delist olduğu için, görüyor musunuz? Ne demiştik? Dönüştürme işlemleri kısıtlanacak, alım satımı kapatılacak demiştik. Ama yatırma ve çekme işlemi sabit. Bunu nasıl diğer borsalara aktarabilirsiniz? Örnek veriyorum, Huobi borsasında hala Luna kullanılıyorsa Huobi'ye aktarabilirsiniz. Eğer Huobi hesabınız yoksa açabilirsiniz. Bu tamamen bir örnek. Ne bileyim, Paribu olur. Gerçi Paribu'da Luna yok. Artık hangi borsada Luna varsa burada çekim işlemine tıklayacaksınız ama bakın karşınıza şu şekilde bir bildirim geliyor. Luna çekimleri askıya alındı. Cüzdan şu anda bakımdan geçiriliyor. Bu varlık için çekim işlemleri kısa süre içerisinde yeniden açılacaktır diyor. Tahmini kurtarma süresi beşinci ayın on üçü yirmi kırk beş. Yani bugün ayın kaçıymış? on üçüymüş. Bugün akşam dokuza çeyrek kala bu çekim işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bakın buradan da hatırlatmayı ayarla diyor. Buradan hatırlatmayı ayarla dediğiniz zaman bu tarihleri girdiğinizde size hem cep telefonunuza, yani cep telefonunuza da Binance uygulaması varsa bir bildirim gelecek. Çekim işlemi açıldıktan sonra kolay bir şekilde nasıl para transferi yapıyorsunuz başka borsaya, aynı şekilde Terra Luna'nızı da başka borsalara aktarabilirsiniz ve aktaracağınız borsaya dikkat edin. Belki orada da delist olmuş olabilir. Delist olmayan, hala işlem gören borsaya aktarabilirsiniz. Bu kadar kolaydı sevgili dostlarım. Bu aktarma için, bu aktarmayı gerçekleştirmek için akşam yirmi kırk beş yani dokuza çeyrek kala olmasını bekleyeceğiz. Açıldıktan sonra zaten bakın burada direkt karşınıza Terra çıkıyor, görüyor musunuz? Hiç burayla oynamayın. Adres diyor. Yani buradan yatıracağınız adresi. Mesela örnek veriyorum. Ben Paribu'ya geleyim. Paribu'da varsayalım, tamam mı? Mesela Paribu'da var diyelim. Buradan diyelim Tron'u Luna olarak görün, tamam mı? Buradan Luna'ya geliyorsunuz. Luna'yı Luna yatır diyeceksiniz. Adresi buraya kopyalayacaksınız. Buraya geliyorsunuz. Buraya sağ tıklayıp yapıştırıyorsunuz. Hemen zaten altında yatırma işlemini gerçekleştir diyor. Yatırma işlemine gerçekleştir butonuna bastığınız zaman hemen beş on dakika içerisinde paranız hangi borsaya gönderiyorsanız oraya yansıyacak. Şimdi göndermiş olduğunuz borsada diyelim Luna sıfır nokta sıfır sıfır sekiz dolardan işlem görüyorsa direkt elinizdeki Luna o borsaya gittiği zaman o borsada hangi fiyattan işlem görüyorsa o işlemden devam etmeye başlayacak. Diyelim sıfır nokta sıfır sıfır sekiz dolardan işlem görüyorsa direkt sıfır nokta sıfır sıfır sekiz dolardan işlem görecek. Diyelim siz Gönderene kadar bir dolar olursa, hani olmaz ama hani oldu diyelim. Siz aktarana kadar bir dolar olursa tekrar bir dolardan işlem görmeye başlayacak. Bu kadar kolay sevgili dostlarım. Ben sizlere bu videoda Luna'nın nasıl başka borsaya aktarılacağını gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.